Ee, bir dama odası e, bu sergiye uygun görülmüş ama bu dama odası tabii yine tarihten kaynaklanan bir ilhamla.
Evet.
Anlatır mısınız?
E, tabii ki e, bu e, objelerin bir araya getirilmesinde ve sergilenmesinde e, bir tabii bir içgüdüsel bir yaklaşım vardı. Çünkü çok heyecan görüyor bir tarafta. E, diğer tarafta iki bin on sekiz yılında Ankara'da e, sergilendiği zaman Cumhuriyet Müzesi'nde on binlerce izleyici tarafından izlendi. E, ancak burada bir e, metaforla yürümek arzusunda olduk. E, çünkü bir objeyi, teslim alınmış bir objeyi ön planda teşhir etmek biraz, e, bir, bir, biraz ters geldi. Onu bir esir alma arzusu e, oluştu. E, bu noktada Türk daması olarak tanımlanan bir o, oyun, bir metot, bir yöntem keşfettik biz.
Burada aynı zamanda bir e, tarihi belgeyi de görüyoruz.
Tabii.
Faydalı ve Eğlenceli Oyunlar kitabından.
Tabii hemen Beyazıt Kütüphanesi'ne başvurduk tabii bu e, belgelerin çoklukla olduğu e, bir yerde. E, burada gördüğümüz bir e, fa-, e, fonksiyon bizi çok çok heyecanlandırdı. Sonra bunu kuruma da çok yakıştırdık. E, t-, e, dama biliyorsunuz Çin Seddi'nden Amerika'ya kadar oynanan bir oyun. E, fakat iki fonksiyonlu, kazanmak ve kaybetmek üzerine bir fonksiyon içeriyor.
Bak burada diyor ki dama adabı. Bu zaten bin sekiz yüz seksen dokuz Münif Paşa dama oyununa yalnızca bir eğlence aracı olarak bakmamak lazım.
Tabii.
Çünkü bu oyun yardımıyla hayat boyu yapacağımız işlerde güzel ve övülmüş bir takım vasıflar kazanabiliriz diyor.
Tabii.
Şimdi dama adabında taktik ve savunmayı öğretir ki illa MİT mensuplarının sahip olması gereken bir haslet.
Tabii.
Oyunda hasmın hamlesini tahmin edebilme, yani sezgi gücünüz de var.
Tabii.
Bu bir yetenek. Basiret sahibi yapar diyor. Acele edip yanlışa düşmekten, gafletten korur diyor. Hile yapmak, gelişi güzel davranmak doğru değildir. Ee, karşı tarafın zihnini işgal etmek amacıyla tacizde bulunup hileye başvurmak doğru değildir. Yani aslında hep namusunu da koruyor. Bir taraftan da yenen taraf olunması halinde bile övünme ve karşı tarafla alay etme gibi davranışlar yanlıştır.
Evet.
Ki bunu yemine de koymuşlar aslında.
Tabii, doğru.
Oyun oynanırken seyircilerin de sessiz olması taraflardan her birini etkilememek adına önemlidir. Yani biraz da sır saklamak gibi düşünelim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Oyuna çok önem atfedilmemişse zafer elde etme hırsını bastırmak için karşı tarafın kazanmasını bazen hoş görmek. Ha, bak bu da taktik.
Taktik tabii. E, bu üçüncü fonksiyon aslında bizi çok cezbetti.
Oyunu kaybetmek mümkün olmalı.
Berabere, evet, berabere kalmanın ne kadar değerli olduğunu ve bir centilmenlik anlaşması çerçevesinde bir beraberlik fonksiyonu var. Diğer bütün masa oyunlarında bu yok. Sadece Türk damasında bu var.
Bu durumda karşı tarafın hürmet ve muhabbetini kazanmak, seyircilerin de teveccühlerine mazhar olmak gibi güzel duyguları yaşamak da mümkün olabilecektir. Yani aslında gönülleri kazanmak.
E, bugünün, bugünün dili aslında kazan kazan diyoruz, win-win.
Win-win.
İşte kuruma da o çok yönlü çalışma anlayışına da e, birazcık e, paralellik sunduğu için çok e, hoşumuza gitti bu nokta.
Şimdi burada bir motosiklet var sevgili seyirciler. Ey <laughs> Arabistanlı Lawrence, sen buna bindin.
Lawrence. Evet.
Buralara geldin. De yani seni çok güzel anamıyoruz, kusura bakma.
Doğru.
Ama e, tarihe damga vurmuş ve aslında biraz da böyle filmlerin de etkisiyle iyice köpürtülmüş bir isim olduğu için bu bizim şu anda envanterimizde Türkiye Cumhuriyeti'nin.
Doğru. Doğru. E, Lawrence'ın sahip olduğu sekiz motosikletten bir tanesi bu Anadolu topraklarından geçişi döneminde izlenen, burada da belgesi olan, İzlenmah tarafından izlendiği e, belgesi olan bir e, araç e, aslında. Boroz marka, hep aynı markayı kullanmış zaten e, o süreç boyunca. E, özelliği bunun sessiz bir motor olması diğer motorlara göre.
Ha.
Dolayısıyla düşman cephesine en yakın e, şeyde, e, mesafede seyahat edebiliyor.
Peki bizimkiler bunu böyle nasıl saklamış o zamandan beri? Yani ya da önem vermiş de saklamış.
Bu e, al, al, alıkonulmuş tabii Gaziantep Müzesi'nin envanterinde bulunan e, bir e, obje aslında.
Hurdaya çıkmamış.
E, ve e, tarihi değeri de aslında e, çok büyük, teknolojik olarak çok büyük. E, fakat Arap Lawrence'ın, Arabistan Lawrence'ın kullanıyor olması da işte bayağı farklı bir bağlam.
Hı hı. Onun belgesi burada.
Evet, burada takip belgesi var. E, M A H tarafından e, Türkiye'den geçişi e, noktasında takip edildiği e, ve bir e, bilgi notuyla da e, arşivlendiği.
Hmm. Güzel. Evet.